Evet sevgili çocuklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Geçen ne yapmıştık çocuklar? Sıvılar ölçme ile ilgili konular anlatmıştık ve size bir videoda ödevimizin cevaplarını vereceğim demiştim. Şimdi bu videoda sıvıları ölçmemizin cevaplarını yapacağız. Hazırsanız ödevimizi bir hatırlayalım. Bakın ödev neydi? Bu şekilde bir ödevimiz vardı. Videoyu durdurabilirsiniz demiştim. İsterseniz kağıda yapıp çözebilirsiniz demiştim. Çözenler şu an bu videodan onu kontrol etsin. Çözmeyenler dilerse şimdi bu ödevimizi dikkatlice bekleyip videomuzu durdurup 5 tane sorumuz var bunda. İşte burada 1, 2, 3, 4, 5. Bu sorularımızın cevaplarını çözdükten sonra benimle beraber izleyip değerlendirebilirler. Hemen sorularımıza bakıp cevaplayalım. Bakın şöyle soru 1. 4 kova kaç şişe su alır? Bakın 4 kova kaç şişe su alır? Şimdi bakalım bir kova kaç şişe alıyordu? 3. O halde çocuklar 4 kova kaç şişe su alır deyince ne yapacağım ben? 4 tane kova bakın çizdim. Bir kovanın da ben ne yapıyorum? Bir kovanın 3 şişe aldığını biliyorum. 3, 6, 9, 12. Kaç şişe alıyormuş? 12 yapanlar doğru. Geçtik soru 2'ye. 4 şişe kaç bardak su alır? Bakın şişeleri çizdim. 4 tane şişe. Bir şişe kaç bardaktı? 4 bardak alıyordu bir şişe. Peki 4, 8, 12, 16. Bir şişe 4 bardaksa toplam 16 bardak su alıyor. Bunu nereden bakıyorum? Bakın çocuklar bir şişe 4 bardak nerede? Burada yazıyor zaten bak. Şurada yazmıştık. Bir şişe 4 bardak. Buradaki bilgilerden rahatlıkla çözebiliyorum. Soru 3. 3 bardak kaç fincan su alır? Bakın çocuklar. Benim bir bardağım 5 fincan alıyor mu? Alıyor. O halde 3 bardağı bulmak için ben ne yapacağım? 3 tane 5'i birinci bardak, ikinci bardak, üçüncü bardak. Her bardak 5 fincan alıyor. 5, 10, 15, 10, 15 fincan doğru olacak. 2 kova kaç bardak su alır? 1 kova, 2 kova. Bakın 2 tane kovayı çizdik. Normalde ben bardağa inmem için önce ne yapmam lazım? Kovamın kaç şişe alacağını bulmam lazım. Bir kova 3 şişeydi. Burada da 3 şişe var. Her kovanın altında 3 tane şişe çizdik. Her kovamın altındaki şişelerin kaç bardak aldığını biliyorum. 4. 1, 2, 3 tane 4 buraya, 3 tane 4 buraya. Toplam 24 bardak su alıyor. Ne? 2 tane kova. Tamam mı? 2 kova 24 bardak su alıyor. Önce ne yaptık? Bir kovanın kaç şişe aldığını bulduk. 3 şişe. Toplam 6 tane şişe ediyor. Her şişede 4 tane bardak olduğu için 6 tane 4'ü topluyoruz. Son sorumuz şu soru çocuklar bakın. 3 şişe kaç fincandı? Bakın şişeler burada. 3 şişenin kaç tane fincan olduğunu soruyor. Zor değil. 3 tane şişeyi çizdim. Öncelikle bir şişem 4 bardak su alıyordu. Hemen bir şişemin altına 4 tane bardak çizdim. Bakın 4, 4. Toplam 12 tane bardak var burada. Her birinin altında 4 bardak var. Peki bir bardakta kaç fincan alıyordu? 5 fincan. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 fincan su alacak.
Evet. Ödevimiz buydu. Cevaplarımız da bu şekilde çocuklar. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sizlere ödevin cevaplarını vermek için anlattım bunu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.